Merhaba sevgili çocuklar. Ben özel eğitim öğretmeni Oğuz Burcu. Bugünkü sosyal bilgiler dersimizde milli mücadele kahramanları hakkında keyifli ve detaylı bir sohbet gerçekleştireceğiz. Milli mücadele nedir? Ne zaman başlamıştır? Nerelerde yaşanmıştır? Nasıl sonuçlanmıştır? Hep birlikte bunları deneyimleyeceğiz. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Sevgili çocuklar, milli mücadele Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlamıştır. Peki nasıl başlamıştır? Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin içinde bulunduğu durumdan oldukça rahatsızlık duymaktadır. Çünkü ülkemizin her tarafı düşmanlarla çevrelenmiştir. Atatürk bu duruma bir çözüm bulabilmek için 19 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuru ile Samsun'a hareket ediyor ve Samsun'a ulaşıyor. Milli mücadele böylece başlamış oluyor. Atatürk Samsun'a ulaştıktan sonra bir sürü görüşmelerde bulunuyor ve bunun Anadolu'nun her tarafına yayılması gerektiğini düşünüyor. Bunu nasıl yapabilir diye düşünüyor ve şimdi göreceğimiz ilk olay gerçekleşiyor. 23 Temmuz 1919'da Erzurum'da Erzurum Kongresi'ni gerçekleştiriyor. Halkın önde gelenleri ve milli mücadeleye destek vermek isteyenler bu kongreye katılıyorlar ve ne yapmaları gerektiğini hep birlikte konuşuyorlar. Atatürk Erzurum Kongresi'nin akabinde devam ediyor ve 4 Eylül'de Sivas Kongresi'ni de gerçekleştiriyor. Yine halkın önde gelenleri ve milli mücadeleye destek vermek isteyen kimseler bu kongrede hazır bulunuyorlar. Burada bir takım kararlar alıyorlar. Bu kararları uygulayabilmek için imkanları oldukça kısıtlı. Bu yüzden desteğe ihtiyaçları var. Ama hiçbir yerden maddi, manevi bir destek bulamıyorlar. Bu sırada Atatürk'ün düşüncelerini algılayan birçok kahraman ona destek veriyor ve milli mücadele başarıyla sonuçlanıyor. Peki nasıl başarıyla sonuçlanıyor? Gördüğünüz üzere 23 Nisan 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da kuruluyor. Peki arkadaşlar, Atatürk milli mücadele serüveninde birçok kahramandan destek almıştı demiştik. Peki kimdir bu kahramanlar? Neler yapmışlar? Gelin hep birlikte onları inceleyelim. Gördüğünüz üzere çocuklar, ülkemizin etrafı dedik düşmanlarla çevrelenmişti. Doğuda Ermeniler, Fransızlar, İngilizler, batıda Rumlar, Akdeniz'de İtalyanlar, Her bir taraftan memleketimiz çevrelenmişti. Düzenli bir ordumuz yoktu. Maddi durumumuz oldukça kötü durumdaydı. Peki nasıl bir çıkış bulundu? İşte bu kahramanlarımız manevi güçlerini de ortaya koyarak imkansızlıklar içerisinde milletimizi, vatanımızı kurtarmak, savunmak için mücadele ettiler. Peki bu mücadele nasıl başladı? Kimler komutanlık etti? Gelin şimdi onları inceleyelim. Sakarya ve Eskişehir bölgelerinde çok çetin mücadeleler gerçekleşti. Peki bu mücadeleleri yöneten önemli komutanlar, devlet adamları vardı. Bunlardan birincisi İsmet İnönü. Bilindiği üzere İsmet İnönü ilk başbakanımızdır. Atatürk'ten sonra da ikinci Cumhurbaşkanı olarak görev yapmıştır. İsmet İnönü bu yıllarda Batı Cephesi komutanı olarak görev yapmaktaydı. İsmet İnönü'nün yanında destek veren çok önemli bir komutanımız daha vardı. O da Fevzi Çakmak. Mareşal Fevzi Çakmak. Kurtuluş Savaşı sonrasında Fevzi Çakmak komutana Mareşal unvanı verilmiştir. Fevzi Çakmak Sakarya Meydan Muharebesi'nden hemen önce Genelkurmay Komutanlığı'na getirilmiştir. Ve Sakarya Meydan Muharebesi Büyük Taarruz Savaşları'nda çok önemli komuta görevlerinde bulunmuş ve milli mücadelenin başarıyla sonuçlanmasında önemli rol oynamıştır. Peki, demiştik ki Anadolu'nun her tarafından milli mücadeleye destek geldi. Peki başka nereden geldi? Erzurum. Öncelikle Erzurum Kongresi burada gerçekleşti ve çevredeki vatandaşlar, milletimiz bu anlamda bilinçlendiler. Peki burada bir de çok önemli bir komutanımız yer almaktaydı. Kimdir bu? Kazım Karabekir. Ne söylemiştim? Devletimizin düzenli bir ordusu kalmamıştı. Yalnızca tek bir kolordu. 15. Kolordu Kazım Karabekir komutanın emrinde düzenli halde bulunmaktaydı. Telgraf yolu ile ona Atatürk'ün tutuklanması emredildiyse de Kazım Karabekir bu emri dinlemeyip askerleriyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'e, yani milli mücadeleye destek vermiştir ve Doğu cephesinde çok önemli görevlerde bulunmuştur. Bu cephenin komutası ve düşmanlardan temizlenmesi Kazım Karabekir Paşa sayesinde gerçekleşmiştir diyebiliriz sevgili öğrenciler. Devam edelim. Anadolu'nun diğer illerinde ne kahramanlıklar yaşanmış hep birlikte bunları inceleyelim.
Şanlıurfa. O dönemlerde Şanlıurfa ilimizin adı sadece Urfa idi. Ama Kurtuluş Savaşı döneminde, milli mücadele döneminde verdikleri üstün başarı, gösterdikleri üstün mücadele sayesinde şehrimize Şanlı ön adı da eklenmiştir. O günden sonra şehrimizin adı Şanlıurfa olarak kullanılmaktadır. Peki burada kim vardı? Ali Saip Bey. Ali Saip Bey Urfa ilinde o dönemki adıyla jandarma komutanıydı. Fakat söylediğim gibi elinde düzenli ordusu, yeterli askeri yoktu. Şanlıurfa ili de düşmanlar tarafından işgal edilmek üzereydi. Ali Saip Bey ne yaptı? Hemen etrafındaki arkadaşlarla bir araya geldi. Şehrin ileri gelenleriyle konuştu ve bir birlik oluşturdular. Bu sayede düşmanlara karşı çıktılar. Bu sayede düşmanlara karşı koydular. Şanlıurfa ilimizden sonra yine Gaziantep ilimizde de çok önemli kahramanlık hikayeleri yaşanmıştır sevgili çocuklar. Yine Şanlıurfa ilimiz gibi o dönemde Gaziantep ilimizin adı yalnızca Antep'ti. Ama bu dönemde gösterdikleri başarıdan dolayı Gazi unvanı verilmiş ve artık biz Gaziantep olarak kullanmaktayız. Gaziantep ilinde düşmanlara karşı mücadele veren önemli isimlerden biri de Şahin Bey. Şahin Bey Gaziantep Kilis hattını oluşturarak Gaziantep'ten düşmanların Anadolu'nun içeri kentlerine yardım göndermelerini engelledi. Bunu nasıl yaptı? Yine milletten, şehrin önde gelenlerinden destek alarak düşmanlara karşı mücadele verdi. Yine güney cephemizdeki bir ilimiz Kahramanmaraş. Tıpkı diğer iki ilimiz gibi Kahramanmaraş ilimizin de adı o dönemlerde yalnızca Maraş'tı. Ama gösterdikleri kahramanlıklardan ötürü olsa gerek kahraman unvanı verildi ve artık biz Kahramanmaraş olarak kullanıyoruz. Kahramanmaraş ilimizde düşmanlara karşı önemli mücadele verenlerden biri de Sütçü İmam'dır. Geçimini süt satarak sağladığı için ona sütçü denmektedir. Sütçü İmam Kahramanmaraş ilimizde düşmanların taşkınlıklarını gördükçe, vatandaşlarımıza zarar verdiklerini gördükçe bu durumdan rahatsız oluyor ve onlara karşı mücadeleyi başlatıyor. Onlara karşı bir duruş sergiliyor. Bunu gören diğer vatandaşlar, halk birlik olmaya karar veriyorlar ve Kahramanmaraş ilimizde düşmanlara karşı önemli bir mücadele başlamış oluyor. Peki, diğer bir ilimiz yine Güney cephesinde Adana. Burada çok önemli kadın bir kahramanımız var. Tayyar Rahmiye. Osmaniyeli Tayyar Rahmiye. O dönemde Osmaniye Adana ilimize bağlı bir ilçeydi. Tayyar kelimesi ne demektir çocuklar, biliyor musunuz?
Evet, tayyar uçan demektir. Rahmiye Hanım çok hareketli, hızlı, atik bir kimse olduğu için ona Tayyar takma adı konulmuş. Milli mücadele döneminde erkeklerin bile yapamayacağı bazı işleri kadın başına yapabilmiş, oldukça başarılı, üstün hizmetler göstermiş bir kimsedir. Evet sevgili çocuklar, Batı cephesinde de düşman işgali devam etmekteydi. Batı cephesinde bulunan en önemli illerimizden biri İzmir'di. İzmir'de düşmanlar işgal etmiş, vatandaşlarımızın huzurla yaşamasına engel oluyorlardı. Bu duruma biri dur demeliydi ve bu durumu başlatan bir kimse var. O bir gazeteci, Hasan Tahsin. Düşmanların bu olumsuz tutumları karşısında onlara karşı dik durdu, mücadele gösterdi ve İzmir'in düşman işgalinden kurtulması için önemli rol oynamış bir kimsedir. Gazeteci Hasan Tahsin. Evet sevgili öğrenciler, yine Batı cephemizden Aydın'da Yörük Ali Efe. Menderes olaylarında arkadaşlarıyla kurduğu birliklerle düşmanlara karşı mücadele vermiş. Daha sonra düzenli ordu kurulduğunda düzenli orduya katılmıştır. Birçok cephede görevlerde bulunmuştur. Yörük Ali Efe de unutulmaz kahramanlarımızdan bir tanesidir sevgili öğrenciler. Yine Doğu cephesine gidelim. Bir kadın kahramanımızı daha tanıyalım. Kara Fatma. Fatma Hanım'ın eşi binbaşı idi. Eşini yine mücadeleler esnasında kaybetmiş bir kimse. Atatürk'le karşı karşıya geldiğinde ona milli mücadeleye katılmak istediğini söylüyor Fatma Hanım. Ve Atatürk kadın olduğunu fark edince yapamazsın, mücadele zordur, at var, silah var, düşman var gibi şeyler söylediğinde paşam ben bütün zorluklara katlanırım, milli mücadelede bulunmak istiyorum diye ısrarla talepte bulunuyor ve bu sayede milli mücadelede birçok cephede görev alıyor. İzmir'de, kendisi aslen Erzurum'dur. İzmir'de Sakarya Meydan Muharebesi'nde çok önemli görevlerde bulunmuştur Fatma Hanım ve esmer olduğu için ona Kara Fatma denmektedir. Evet sevgili çocuklar, milli mücadele döneminde kahramanlık göstermiş kişileri kısmen de olsa tanıtmaya çalıştık. Ama o dönemde nice gizli kahramanlar, nice kahramanlık örnekleri muhakkak yaşanmıştır. Aslında milli mücadele bir milletin verdiği, topyekün verdiği bir mücadeledir. Aslında milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, milli mücadele döneminin ruhunu İstiklal Marşımızın şu dizelerinde özetler gibi.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Evet sevgili çocuklar, o günlerde ninelerimiz, dedelerimiz çok zor şartlar altında memleketimizi, ülkemizi bize armağan etmişler. Bugün o ninelerin, dedelerin torunlarına yani bizlere düşen ise çok çalışmak. Sizler de derslerinize çok çalışmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.